üç Mayıs iki bin yirmi dört Bayrampaşa Spor Salonu'ndayız ve U on dört B Ligi'nde Daçka Büyükçekmece ile karşı karşıya geliyor. Büyükçekmece basketbolla. Hava sonrası ilk hücum Büyükçekmece takımının Eymen, Ali Emir, Akaberke, Yağız, Ate- Ayaz, Ateş, e, Ali Müslüm, Deniz, Yusuf, Bora, Muhammed Emin. Bu arada ilk şut olmadı. Şahan, Muhammed Ali, Selman Efe, Ateş, Oğuz, e, Kaan ve Poyraz takım kadrosu var. Poyraz Deniz takım kadrosu. Daçka'da Büyükçekmece hücum var. Atış olmadı. Savunma topu sahibi Ayaz'la hücum Daçka'nın. Ayaz bıraktı. Yükseltti oyununu tekrar çevirdi. üç sayılık atış. üç sıfırla başladı Daçka. Mücadeleye Akaberke basketi yaptı sanırım. Görmedim tam kim attığını ama şeye bakıyordum. Listeye bakıyordum sürekli. Bu arada turnike Büyükçekmece'den faul düdüğü var. İlk faul Ayaz faulü var rakibine. İki serbest atış kullanacak Büyükçekmece faul çizgisinde. Büyükçekmece çok geç geldiler. İsimlerini alamadım. Çok özür diliyorum. Çocukların listesi yok bende ama. İlk atış olmadı. İkinci atış başarılı. Başlattı hücumunu yeniden Emin'le. Daçka hücum var. Eymen. Eymen geldi. Eymen döndü. Akaberke bıraktı. Tekrar Muhammed Emin. Akaberke zorladı içeriye. İndirdiği pas üç kişi arasında Muhammed Emin kaptırmadı. Şut dipten olmadı. Kaan şutu savunma kazandı. Çıkacak ama faul düdüğü var yine. Emin faulü bu kez Daçka'da. Büyükçekmece hücumu yeniden. Paslaştı yukarıda içeri. Top elden çıktı. Savunma topu sahibi Muhammed Emin'le çıkıyor Daçka. Emin. Emin hücum alanında pasını verecek ama savunma dokundu, top oyun dışında.
Akaberke başlatacak oyunu. Kaan. Kaan bekledi arkadaşlarını. Emin'le oynadı yeniden. Muhammed Emin döndü. Berke, Akaberke. Savunma kazandı topu. Büyükçekmece hızlı hücum var. Eymen geldi. Muhammed Emin geldi. Dokundu topa. Top oyun dışında. Çok hızlı döndü ikisi de. Aferin beyler. Büyükçekmece başlayacak tekrar oyuna. Yüksek pas. Çevirdi topu Büyükçekmece. Turnike var içeride. Basket geldi. üç üç beraberlik var skorda. Emin. Yüksek pas hücum alanına Eymen. Eymen dondu. Akaberke, Muhammed Emin. Dondu pasını Kaan'a. Kaan zorladı dibi. Kaan çok dipte, atış olmadı. Aldı reboundu Ayaz. İki oyuncu birden faul yaptı Ayaz'a. İki tokat sesi birden duyduk. <laughs> İki, iki kez faul atışı kullanmalı hocam. İlk atışı olmadı. İkinci atış olmadı. Rebound, savunma kazandı topu. Hızlı hücum var. Kaan savunmasında rakibinin Muhammed Emin geldi yine. Bir kez daha faul Emin'e. İkinci faul oldu Muhammed Emin'in. Oyun kenarına gidecek. Ömer Faruk Koç çok erken. Daha iki dakika kırk saniye geride kaldı ve ikinci faulünü alan Emin oyun kenarında. Yağız geldi oyuna. Yağız İpek ilk atış başarılı. dört üç öne geçirdi Büyükçekmece'yi. İkinci atışta başarılı. beş üç yaptı skoru Büyükçekmece. Akaberke başlattı oyunu. Kaan. Kaan tekrar Akaberke ile oynadı. O geldi hücum alanına. Akaberke Ayaz'a pası, savunma kazandı topu. Pas yüksek. Akaberke dokundu. Ayaz dokundu. Top yine savunmanın. Hücum alanına Büyükçekmece. Dibe indirilen top. Yükseltti oyunu tekrar. Büyükçekmece takımı turnike gelecek. Olmadı. Akaberke dondu ve rebound kazandı Ayaz. Ayaz pası. Yağız. Kaan. Kaan. Kaan zorladı ama savunma dokundu. Kazandı topunu. Hızlı hücum Büyükçekmece'nin. Yağız dondu rakibiyle birlikte göndermedi çembere.
Şimdi dibe indirilen top. Dipten şut. Çok yüksek olmadı. Ayaz'dan sekti. Tekrar Büyükçekmece oyuncularında top. İçeri turnike var. Basket. yedi üç yaptı skoru Büyükçekmece takımı. Akaberke ve Kaan gönderdi hücum alanına Yağız. Yağız indi. Yağız bıraktı. Ayaz dibi zorlamak istedi. Çevirdiği top Eymen. Eymen geldi. Faul düdüğü var yine. Çekmece'de oyuncu değişikliği. İki oyuncu birden değişiyor. Yağız'la başlayacak oyun yeniden. Daçka'da Yağız bıraktı basını. Ayaz şutu var. Olmadı. Çemberde seken top. Hızlı hücum Büyükçekmece takımının turnike içeriye pas. İndirilen top ve basket. dokuz üç yaptı skoru Büyükçekmece. Akaberke ve Kaan. Kaan. Kaan döndü. Sürekli faul yapılıyor Kaan'a ama kaçırıyorlar onları. Akaberke çemberde seken top savunmanın. Yine Küçükçekmece hücumu. Pas terse yükseltti oyunu Büyükçekmece. Şut geldi. Olmadı. Rebound. Yine Büyükçekmece takımının pas yukarıya. Ayaz dokundu. Top oyun dışında. Ali Emir geldi oyuna. Daçka'da Akaberke dinlenmeye gitti. Büyükçekmece başlayacak tekrar. Yükseltti oyunu. Çevirdi Büyükçekmece. Savunma izin vermedi. Yerleşti. Şut olmadı. Hücum süresi sona erdi ama top çemberden sekti. Yeni bir on dört saniye hücum süresi Büyükçekmece için. Ali Emir baskısı rakibine faul dedi karşılaşmanın hakemi. Dördüncü takım faul oldu Daçka'nın. Faul hakları doldu. dört dakika kırk sekiz saniye var. Daha uzun bir süre. İlk periyotta kalan zaman artık her faul atış demek Büyükçekmece için. Çevirdi topu Çekmece. Eymen yükseldi. Dokundu rakibin topuna ama kaptırmadılar henüz. Geri pas mı? Steps kararı var. Geriye çizgiye de bastı zaten.
Daçka başlatacak oyunu. Kendi yeri alanından yirmi dört saniye demek. Hücum süresi. Ali Emir çıkamadı boşa. Pas hatası, ardından faul. Ali Emir faulü. Ali Emir oyuna girdi. Üst üste iki faul. Ömer Faruk Koç bakıyor şimdi kenara. Ali Emir. Kankam daha yeni girdin, dur. İlk atış başarılı. onuncu sayısı geldi Büyükçekmece'nin. İkinci atış olmadı. Eymen dokundu ama çekemedi reboundu. Büyükçekmece kazandı. Tekrar hücum devam ediyor. Turnike top elden çıktı. Basket faul. Ayaz faulü var. Hızlı ve fizikleriyle oynuyor Büyükçekmece. Daçka buna alışık değil. Şu ana kadar oyundan değil fizikten kaybediyor. Aslında daha uzun oyunculara sahip Daçka ama işte o aradaki bir yaş farkı. Bir yaş büyük olduğu için Büyükçekmece. on iki skor. Bir de serbest atış kullanacak. Mola dönüşü Büyükçekmece takımı, dört dakika yirmi beş saniyemiz var. İlk periyotta kalan süre. Basket faul atışı olmadı. Top oyun dışında Büyükçekmece oyuncularından çıktı kararı var. Karşılaşmanın hakeminden.
Daçka başladı oyuna Kaan'la. Kaan Yağız, Ali Emir. Kaan. Yağız. Yağız geldi. Yağız bıraktı köşeye. Eymen şutu var. Olmadı. Ayaz. Ayaz topla birlikte oyun dışında. Büyükçekmece başlayacak oyuna yeniden. Baskı Ali Emir'den yüksek. O baskıdan çıkmayı başardı. Büyükçekmece turnike. Ayaz bloğu var rakibine. Topa dedi karşılaşmanın hakemi. Ali Emir aldı pası. Kaan'la oynadı. Kaan döndü Eymen. Eymen gitti içeri. Eymen indirdi Ayaz'a. Savunma geldi. Araya girdi. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Daçka'nın. Oyuncu değişikliği var Büyükçekmece'de. Eymen o pası atacaksan erken at abi. Ve oraya kadar geldin, sağ okşatı bırakacaksın abi. Kaan. Ayaz. Ayaz döndü. İki kişiyi gördü. Eymen'e bıraktı. Eymen içeri zorlayacak savunma. Sürekli ısırdı topunu. Eymen çevirdi. Büyükçekmece ucumda. Faul düdüğü var. Eymen faulü rakibine. İki atış kullanacak. Faul çizgisinde yine Büyükçekmece. Oyuncu değişiklikleri var. Aka Berke geliyor oyuna. Ondan sonra Juma. Selman Efe geldi oyuna. Kaan ve Eymen oyun kenarındalar. İlk atış başarılı. on üç üç skor. İkinci atışta başarılı. on dört üç. Farkı on bir sayı yükseltti. Büyükçekmece Selman Efe başlattı oyunu. Yağız. Yağız İpek. Yağız pası yüksek. Selman Efe indirdi. Ayaz. Ayaz döndü. Tekrar Selman Efe. Selman Efe ne şut bulabildi ne pas verebildi. Şimdi Yağız'a. Yağız. Yağız geldi içeri. Zorladı. Faul düdüğü var. Basket faul Yağız İpek. Maçın başında bir üçlük bulmuştu. üç sıfır öne geçmişti. Şimdi ikinci basketini ancak buldu Daçka. on dört beş skor. Üçüncü takım faul oldu Büyükçekmece'nin de. Bir de serbest atış kullanacak Selman Efe faul çizgisinde. Özür diliyorum Yağız, pardon, pardon. Selman Efe pası vermişti. <laughs> Yağız yaptı basketi.
on dört altı skor. Büyükçekmece çıkıyor hücuma. Pas terse. Yükseltti topu Büyükçekmece. Steps var birazcık. Atış olmadı. Ayaz çekti. Yağız. At Yağız. Çok geç. Çok geç. Ali Emir. Döndü geriye Akaberk'e. Döndü Selman Efe. Selman Efe. Selman Efe üçlüğü geldi. Daçka'da olmadı. Savunma topu sahibi Büyükçekmece çıkıyor hücuma. Pas terse. Ali Emir biraz geride olmasa alacak o topu ama Akaberk'e bile o var ama Ayaz'a mı faul geldi? Evet, Ayaz'a faul geldi. Ayaz da ikiledi faullerini. Muhammed Emin, Ayaz ve Ali Emir'in ikişer faulü oldu. Ayaz oyun kenarında. Daçka'da oyuncu değişikliği sonrası Yusuf Emir oyuna geldi. İlk serbest atış olmadı. Kısa kaldı. on dört altı üstünlüğü var Büyükçekmece'nin. Geride kalan yedi dakika kırk üç saniyede. İkinci atış olmadı. Rebound Akaberk'e. Faul düdüğü var. Dördüncü takım faulü. Büyükçekmece'nin de faul hakları doldu. iki dakika on dört saniye kala. Ali Emir başlatacak oyunu. Ali Emir bıraktı. Selman Efe. Selman Efe geldi. Selman Efe pası. Savunma dokundu topa. Top oyun dışında. Akaberke ile başlayacak oyun. Akaberke, Yağız'a faul var. İki atış kullanacak Yağız İpek faul çizgisinden. İki takımın da faul hakları doldu. Az önce söylemiştim. Daçka'nın çoktan doldu da. Büyükçekmece'nin de şimdi dolmuştu. Yağız ilk atış yaptı basketini. Yedinci sayısı geldi Daçka'nın. on dört yedi skor. İkinci atışta başarılı. on dört sekiz farkı altı sayı indirdi. Daçka. Pas hatası Yağız. Yağız Akaberk'e çevirdi yukarıya. Ali Emir. Bıraktı pası Yusuf Emir. Selman Efe. Ali Emir. üç sayılık Ali Emir'den olmadı çemberde. Seken top Selman Efe dokundu ama top Büyükçekmece takımının. Akaberke rakibi karşısında onun üstünden yapmayı başardı basketi. Büyükçekmece on altıncı sayısı. on altı sekiz Ali Emir bıraktı. Selman Efe, Ali Emir bastı geldi hücum alanına. Ali Emir, Selman Efe, Yusuf Emir döndü pasını. Yağız zorladı. Faul düdüğü var. Atış olmadı Yağız. İki serbest atış kullanacak yine faul çizgisinden. Kaan tekrar oyunda. Akaberke oyun kenarında, Daçka'da. Bir oyuncu daha değişiyor. Ali Emir oyun kenarına geldi. Oyuna gelen Çağan var. Daçka'da. Yağız kısa kaldı biraz atış. bir dakika yirmi saniyemiz kaldı. İlk periyotta ikinci atış olmadı. Yusuf Emir rebound aldı. on altı ona getirdi skoru. onuncu sayısı Daçka'nın. Büyükçekmece başlattı oyunu. Hızlı hücum. Pas yukarı. Selman Efe rakibinin karşısında. Yükselme Selman Efe. Çok yükselme. Şimdi içeri turnike girişimi. Steps kararı gelecek. İyi savunma Selman Efe ve Yusuf Emir ikilisinden. Daçka başlayacak Kaan'la oyuna. Kaan bıraktı Yağız. Yağız. Hücum alanında Yağız. Yağız dondu. Yağız pası Yusuf Emir. Geriye bıraktı. Çağan üçlüğü var. Olmadı. Savunma topu sahibi. Büyükçekmece geliyor hücuma. Çağan indirmedi. Şut girişimi kısa kalacak ama Yusuf Emir faul düdüğü var. Yağız'a geldi faul. Daçka'da ilk faulü Yağız'ın. Daçka'nın sekizinci takım faulü oldu bu ilk periyotta. İlk atış olmadı. Çok bol faullü bir periyot izledik. Toplam on dört faul çalındı. sekizi Daçka'nın, altısı Büyükçekmece'nin. on yedi on yaptı Büyükçekmece basketbol skoru. Çağan başlatıyor oyunu. Çağan Selman Efe'yi indirdi. Selman Efe dondu. Geldi hücum alanına Selman Efe. Selman Efe nefis fake turnike. Top çemberden geri geldi. Son yirmi saniye ilk periyot. Yüksek pas. Çizgiye bastı hocam. <laughs> Görmedi, geride kaldı.
Pas şut olmadı. Kaan aldı reboundu. Kaan geçti rakibi. Kaan çapraza görmedi. Çok geç. Çok geç Kaan. İlk periyot sonu Büyükçekmece üstünlüğü var. on yedi onla.